Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar konumuza kaldığımız yerden asitlerle devam ediyoruz. İlk videomuzda arkadaşlar asitlerin ne olduğunu söylemiştik. Burada önemli olanları tekrar ederekten soru çözümü öyle geçmek istiyorum. Asitlerle ilgili ne bilecektik? Ortama H verenler H artı veya H3O hidronyum iyonu verenler asittir demiştik. Ve bu durumda H'ın derişimi OH derişiminde ne olduğunu bilecektik? Büyük olduğunu. pH aralığında 0 ile 7, tatlarının ekşi, sulu çözeltilerin elektriği ilettiğini onları yazmadım arkadaşlar. Bunlar da bilinmelidir. Peki kiminle tepkime veriyor? Bazla. Tepkime sonucunda ne açığa çıkacaktı? Tuz ve su. Kiminle tepkime verir bir diğeri aktif metalle ne açığa çıkartacaktı arkadaşlar? H2 gazımızı. Sonra H sayısının tesir değerli yani kaç değerlikli asit olduğunu belirtir diyebilecektik. Sonra önemli olanların yani halk dilinde isimleri olanları yazdım. HCl tuz ruhu, HNO3 yani nitrik asit kezzap, H2SO4 sülfürik asitim aç yağı, HCOH'un formik asitim karınca asidi veya CHCOH asetik asit ise sirkede olduğunu bilecektik. Bunların halk dilinde isimleri önemlidir. Peki kiminle tepkime vermiyordu? Soy metaller. Soy metaller kimdi? Altınla platin yani kral suyu olarak bilinecekti. Onunla tepkime verir diyebilecektik. Yarı soylarımız kimdi? Bakır, cıva, gümüş. Bunlar da oksijenli asitlerle tepkime vererek ne gazları açığa çıkartacaktı? SO2, NO2, CO2, NO şeklinde. Buraya da bir ayrıntı daha girmek istiyorum. COH grupları yani organik asitlerde de oksijen var ama bunlar zayıf olduğu için bununla tepkime vermez diyebileceğiz. Sonra içerisinde karbonat varsa yani bu tarz bileşiklerimiz varsa karbondioksit gazı açığa çıkacak. İster magnezyum karbonat ister kalsiyum karbonat yanına kimi koyarsanız koyun çıkacak olan gazın ne olduğunu unutmayacağız. Karbondioksit gazı. Sonra oksijen sayısı arttıkça kuvvetliliği artar diyebilecektik. Periyodik cetvelde 7A yani halojenler grubunda da aşağıya doğru inildikçe asitin kuvvetliliği artar. Yine periyodik cetvelde soldan sağa doğru elektronegatiflik arttığı için asitin kuvvetliliği artar diyebilecektik. Arkadaşlar kimlerle tepkime verip hangi gazı çıkartana kadar hepsiyle ilgili soru karşınıza gelebilir. Bunlar o yüzden önemlidir diyebileceğiz. Başlayalım örneklerimize. Asitlerle ilgili hangileri doğrudur? Tatları ekşiydi, doğru. Aşındırıcı, tahriş edici, bu da doğru. Sulu çözeltileri ortama artı eksi iyon verdiği için elektriği iletir, bu da doğrudur deriz. Asitlerle ilgili hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bazlar ile tepkime vererek tuzu ve su açığa çıkartır, doğru. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir, bu da doğru. Su da iyonlaşarak çözünür. Evet, ortama iyon verir. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur diyebileceğiz. Geldik tesir değerli sorumuza. Evet bakalım HNO3 kaç tane H verebiliyor? Bir tane. O zaman tesir değerliği 1. H3 PO4 kaç tane H'ım var? 3 tane. 3'ünü de verebiliyor. 3'tür. H2SO4'te 2 tane var arkadaşlar. Ortama vereceği 2'dir. Tesir değerli 2. Peki COH grupları nasıl gruplardı? Organik asit gruplarıydı. Bunlar H'ı sondan verir. Yani kaç olması lazımdı? 1. Bu nedenle dördüncüsü nedir? Yanlıştır deriz arkadaşlar. Geldik özel adı hangisinde yanlış olarak verilmiştir diye bir diğer sorumuza. Evet, H2SO4'ün özel adı neydi sülfürik asitin arkadaşlar? Zaç yağı. O zaman 1 doğru. Peki hidroklorik asit de HCl. Bunun özel adı ne olacaktı? Tuz ruhu. O zaman 2 nedir? Yanlıştır kezzap dediği için. Evet. Asetik asit de sirke asiti miydi? Sirke asitiydi. Bu da doğrudur arkadaşlar. Geldik formülü. Formik asit bu. Bir karbonlu. Formik asit ile ilgili hangisi doğrudur? Halk arasında karınca asidi miydi formik asit? Evet, 1 doğrudur. 2. Sulu çözeltisinin pH değeri 7'den büyüktür. Asit olduğuna göre arkadaşlar bunlar pH değeri 7'den büyük değil, ne olacaktı? Küçük olacaktı. O yüzden bu yanlıştır. Bazlarla nötrleşme tepkimesi yani asit ve baz tepkimesidir arkadaşlar. Nötrleşme tepkimesi verir. Bu da nedir? Doğrudur. Tesir değerli H'ımızı sondan verecekti. Yani bir tane veriyor. Tesir değerli 1'dir. Doğrudur. Turnusol kağıdının rengini maviye değil neye çevirecekti? Kırmızıya. Çünkü asitler kırmızıya çevirir maviden. O zaman bu da nedir? Pardon, yanlıştır diyebileceğiz. Geldik bir diğer sorumuza. İyonlaşma denklemi hatalıdır. Bakalım bir tane H'ım var yazmış. H artı klor eksi 1 doğrudur. Peki H2CO3'te kaç tane H'ım var arkadaşlar? 2. 2 tane H ve CO3 şeklindedir. Bu da doğrudur. Peki üçüncüye bakalım. Bunlar asit de arkadaşlar. Ortama ne vermesi lazımdı sirke asidimizin bizim asitik asit? H. Ne vermiş ortama? OH. OH verenlere biz baz olduğunu söyleyeceğiz. O zaman bu H'ı sondan ayıracaktı. Bu ifade nedir arkadaşlar? Yanlıştır deriz. Bir diğerine bakalım şimdi. Asitlerin aktif metallerle tepkimelerini yazınız demiş. Evet, aktif metallerle hangi gaz açığa çıkar diyebilecektik? H2 gazı. O zaman buradan H2 gazı açığa çıkartacaksa metalle ametali ne yapacağım? Tuz yapacağım. O zaman metalimi aldım. Ametalimi de aldım, yanına koydum. Tuzumuzu oluşturduk. Artı hangi gaz açığa çıkar dedik? H2 gazı. Peki kaç tane H var arkadaşlar burada? 1. Bu durumda burası 2 olmasından dolayı kat sayısı 1/2 olsun ki denkleşmiş olur. Peki geldik magnezyum. Buradan ne gazı çıkacak diye bileceğim. H2. Şu H2 gazını hemen yazdım. Artı geriye kim kaldı? Magnezyum. Geriye kim kaldı? Karbonat. O zaman bunları da birleştirdik. Magnezyum karbonat şeklinde oldu. Peki geldik alüminyuma.
Şuradan ne gazı çıkacak diyebileceğiz? H2. Bunu H2 olarak yazdım. Peki burada 3, burada 2 ise denk olması için buraya da 3 bölü 2 yazdık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Alüminyumla fosfat. Bu ikisini ne yapacağız? Birleştireceğiz. Al PO4 şeklinde yazacağız. Geldik bir diğerine. Yine şurası ne olarak dışarıya çıkacak arkadaşlar? Gaz olarak dışarıya çıkacak. H2'mi yazdım. Peki kalsiyumla kim birleşecek? Klor birleşecek arkadaşlar. O zaman kalsiyum klor yazdım bir. Ancak kalsiyum hangi değerliği alır? Artı 2. Peki klor hangi değerliği alır? Eksi 1. Peki siz birleşik oluşturmayı öğrendiniz. Çaprazlayaraktan birleşik oluşturacağıma göre bu 2 klorun altına mı gelecek? Buraya 2 gelecek. Peki klorun tepesindeki de 1 bunun altına gelecek. Yazmasam da 1'dir. Peki bu durumda klordan kaç tane oldu? 2. Denk olabilmesi için bunun başına ne yazılması lazım? 2. O zaman tepkimemizi oluşturmuş olduk. H2 zaten 2 tane. Aynısı bu şekilde arkadaşlar. Şu gaz olarak mı dışarıya çıkacak? H2 gazı dışarıya çıktı. Peki lityumla sülfat mı birleşecek? Siz kökleri de birleşikleri de öğrendiniz. Sülfat hangi değerli alır? Eksi 2. Peki lityum 1A'da hangi değerli alacak? Artı 1. O zaman sülfatın bu ikisi bunun altına mı gelecek? Yani Li2. Peki bu artı 1 de sülfatın altına gelecek. Yazmasam da 1'dir. Bu durumda şunun altında 2 olmasından dolayı buraya ne gelecek arkadaşlar? 2 gelecek. Denkleşmiş oldu. Denkleştirmek için bunu yapıyoruz. Başka bir şeyimiz yok. H2 gazı çıkacağını bilin arkadaşlar. Peki geldim. Şu gaz olarak dışarıya çıkacak H2. Alüminyum hangi değerliği alıyor arkadaşlar? Şu ikisi birleşecek ya. Artı 3 alıyor. Peki karbonat hangi değerliği alıyor? Eksi 2. O zaman bu 2 bunun altına gelecek. Alüminyumun altına 2. Peki 3 de karbonatın altına gelecek. Kökün dışına birden büyük sayı gelirse kök paranteze alınıp dışına 3 yazılır. Bu durumda alüminyumdan 2 tane olması için bunun başına 2, karbonattan da 3 tane olması için bunun başına ne gelecek arkadaşlar? 3 gelecek. Bu durumda şurada 3 tane H2. O zaman buraya da ne yazmamız lazım arkadaşlar eşit olması için? 3'ü yazmamız gerekiyor. Asitlerin bazlarla tepkimelerini yazınız demişti. Peki asit ve baz tepkimesinde açığa neler çıkacaktı arkadaşlar? Suyumuz ve tuz çıkacaktı. Peki suyu da iyonlara nasıl ayrıştıracaktık H2O'yu? H ve OH diye ayrıştıracaktık. Peki H'ı kimden alacaktık? Asitten. OH'ı kimden alacaktık? Bazdan. Şimdi bakalım. Asitte H'ım var mı? Var. Bazda da OH'ım var. Şunları ne yaptık? Su olarak dışarıya çıkardık. Peki geriye metalle ametal kaldı. Önce metal yazılacak, sonra ametal. H2O ve KF şeklinde ortaya çıkmıştır.
Peki geldim yine şuradan H'ı aldım. Buradan OH'ı aldım. Burası su olarak dışarıya çıktı. Metalle başlıyorum. Sodyumla geriye kalan NO3 yan yana koyup tuzumuzu oluşturduk. Geldik yine buraya. H'ımı aldım. OH'ımı aldım. Dikkat ederseniz kaç tane H ve OH'tan var? İkişer tane. O zaman başına 2 koyarım. 2 tane suyumu oluşturmuş olurum. Peki geriye ne kaldı? Kalsiyum. Geriye ne kaldı? Sülfat arkadaşlar. CaSO4 şeklinde yazılıyor. Geldik hangileri gerçekleşir veya gerçekleşen tepkimelerden çıkan gazları bulunuz demiş. Bakalım. Bakır nasıl metalde? Yarı soy. İçerisinde ne olacaktı? Oksijen bulunan asit olacaktı. Peki bunlar yarı soylar hangi gazları açığa çıkartıyordu arkadaşlar? Yarı soylarımız için NO2, NO, SO2 veya CO2 gazı açığa çıkacaktı. Yarı soylarımız da kimdi? Cu, Hg yani bakır, cıva, gümüştü. Bunlar varsa tepkimeler gerçekleşirdi ve çıkan gazlarımız da değişiyordu. O zaman baktık bu yarı soy. Evet, hangi gaz açığa çıkar? NO3'ten NO2 gazı açığa çıkar diyebileceğiz. Buradan tepkime gerçekleşti. 1 oldu. 2. Baktık yine yarı soy. O zaman yine kök kısmına bakacağım. SO4'ten hangi gaz çıkar diyebileceğiz arkadaşlar? SO2 gazı. Bunu da yazdık. Peki geldik sodyuma. Bu normal bir metal, yani aktif metal. Aktif metallerle tepkimesinden ne açığa çıkardı arkadaşlar? H2 gazı. O zaman buradan ne gazı açığa çıkar diyebileceğiz? H2 gazı. Bu da oldu. Peki PT kim? Platin. Platin nasıl metaldi arkadaşlar? Soy metal. Peki soy metaller asitlerle tepkime vermezdi. Kiminle tepkime verirdi? Yarı soyla, kral suyuyla. O zaman bu tepkime gerçekleşmez. Kral suyu bir karışımdı. Karışım olarak yazmamız lazımdı. Peki geldim gümüşe. Gümüş nerede yine? Yarı soyda. O zaman bakalım içinde oksijen var mı? Yok. Bunlar içinde oksijen bulunan asitlerle tepkime verirdi. O zaman bu tepkime de gerçekleşmez. Peki magnezyum ne? Aktif metal arkadaşlar. Aktif metallerin sıkıntısı yok. Hangi gaz açığa çıkartır burada? H2 gazı açığa çıkar. Kalsiyum karbonat nasıl bileşik arkadaşlar? Karbonat iyonu içeren bir bileşik. Peki karbonat iyonu içeriyorsa hangi gaz açığa çıkar diyebilecektik? Asitle tepkime verir. Karbondioksit gazı olduğunu bilecektik.